Önümüzdeki hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri yapılacak ve bu nedenden dolayı oldukça fazla haber yayınlanıyor. İnsanlar da sıkça bu seçimleri ve seçimlerin olası sonuçlarını konuşuyorlar. Bu yüzden bu güncel kelimeler videosunda Amerika'daki seçimlerle ilgili 28 güncel kelime öğreneceksin. Böylece sen de haberleri takip edebileceksin ve istersen konuşmalara katılabileceksin. Bu arada güncel kelimeler serisinde gösterdiğim tüm kelimeleri ve cümleleri bir dosyada topluyorum. Eğer gösterdiğim tüm kelimelerin ve cümlelerin Türkçe karşılıklarıyla beraber bir dosyada elinin altında olmasını istiyorsan bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya hemen belirtmiş olduğun o e-posta adresine gönderilecek. Evet, buna da değindikten sonra artık seçimlerle ilgili yeni kelimeler öğrenmeye hazırsın. Başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimleri iki büyük parti arasında yapılır. Başkan İngilizce'de president demek. Siyasi parti ise İngilizce'de political party demek. Seçimse election anlamına gelir. Örneğin, there is an election in the United States of America. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim var demek. İki parti de başkanlık seçimlerinin öncesinde adayını belirlemek için bir ön seçime gider. Bu seçimde partiye kayıtlı üyeler başkanlık seçimlerinde yarışacak parti adayları için oy verirler. Aday İngilizce'de nominee demek. Nominee başkası tarafından aday gösterilen veya ismi öne atılan kişi anlamına gelir. Bunu aday gösterilen kişi gibi de düşünebilirsin. Adayların oylandığı bu ön seçime primary election denir. Primary election, başkanın değil, asıl seçimde partiyi temsil edecek başkan adaylarını belirleyen seçimdir. Genel seçimse general election şeklinde belirtilir. Oy vermekse to vote demek. Örneğin, both parties voted for their nominees in the primary election. İki parti de adayları için ön seçimde oy verdi. The citizens are going to choose a president in the general election. Vatandaşlar genel seçimde bir başkan seçecekler. Vatandaşlar oy kullanmadan önce oy kullanmak için kayıt yaptırırlar. Buna to register to vote denir. Genelde bir kereye mahsus yapılır ancak taşınma gibi durumlarda kayıt yenilenir. Oy vermek için kayıt olunduğunda, yani register to vote yapıldığında artık kişi seçmen olmuştur. Seçmen İngilizce'de voter demek. Örneğin, I registered to vote when I was 17 years old. This year, I'm a voter. 17 yaşındayken oy vermek için kayıt yaptırdım. Bu sene seçmenim. Az önce de üzerinde durduğumuz gibi seçmenler yani voters iki ana partiye oy verir. Demokratlar yani Democrats ve Cumhuriyetçiler yani Republicans. There are two main parties, the Democrats and the Republicans. İki ana parti vardır, Demokratlar ve Cumhuriyetçiler.
Ancak bağımsız aday da olunabiliyor. Bu adaylar bir partinin çatısı altında yarışmadan da başkanlık için aday olabiliyorlar. Örneğin Kanye West bu sene bağımsız aday olarak seçimlerde yarışıyor. Bağımsız, independent demek. Nominee'den farklı olarak kendisini öne koyup aday olan kişiye ise candidate denir. Bu seçimlere başkanlık yarışı dendiği için kişiler birbirlerini yenmek için yarışır. Bu nedenle yarışmak anlamında to run fiili kullanılır. Mesela I am running for president dersem başkanlık için koşuyorum, yani başkanlık için yarışıyorum demiş olurum. Kanye West is running as an independent candidate. Kanye West bağımsız bir aday olarak yarışıyor. Bütün adaylar belirlendikten ve General Election başladıktan sonra adaylar seçim yarışına başlarlar. Bu yarış için yapılan eylemlere campaign denir. Campaign'in içerisinde çeşitli mitingler olur. Miting İngilizce'de rally şeklinde söylenir. Mesela last night the president went to Florida for a rally. Dün akşam başkan bir miting için Florida'ya gitti. Ya da Kanye West started his campaign in South Carolina. Kanye West adaylık yarışını Güney Carolina'da başlattı. Bu yarış esnasında şu anda görevde olup aday olan kişiye incumbent denir. Şu anda başkan olmayan fakat başkanlık yarışında olan kişiye ise challenger, yani meydan okuyan kişi denir. Mesela Trump şu anda başkan ve bu nedenle incumbent. Biden ise challenger, yani Trump'ı zorlayan, onun yerini almak isteyen kişi. The Republican incumbent was here last night. Cumhuriyetçi ve görevdeki aday dün akşam buradaydı demek. Amerika'da başkanlar iki dönem başkanlık yapabiliyorlar. Bu dönemlere term deniyor. Mesela Trump kazanırsa onun için second term, yani ikinci dönem olacak. Biden kazanırsa da first term, yani birinci dönem olacak. Candidate'lar, yani adaylar yarışırlarken campaign esnasında ayrı münazaralar da yaparlar. Münazara İngilizce'de debate demek. Bir münazarayı yöneten kişiye de moderator, yani moderatör denir. Debate'lere, yani münazaralara göre adayların anketlerdeki oy oranları değişir. Anketler İngilizce'de polls demek. Örneğin, after the debate, the Republican candidate was leading in the polls. Münazaradan sonra Cumhuriyetçi aday anketlerde öndeydi. Seçim tarihi geldiğinde voters, yani oy veren kişiler oylarını kullanırlar. Ancak Amerika'daki sistem iki aşamadan oluşuyor. Halkın verdiği oylar dışında Seçmenler Kurulu da oy verir. Seçmenler Kurulu her eyalette bulunan belli seçmenlerden oluşan bir kuruldur. Bu kurula Electoral College denir. Electoral College kime oy verirse başkan o kişi olur. Bu kurulda oy veren kişiye de electorate denir. Halkın verdiği oylara ise popular vote denir. Bazen adaylar halktan daha fazla oy almasına rağmen Electoral College, yani seçmen kurulundan daha az oy alıp kaybederler. Mesela 2016 seçimlerinde Hillary Clinton'ın başına bu geldi. Hillary Clinton won the popular vote but lost in the Electoral College vote. Hillary Clinton halkın oyunu aldı ama seçmenler kurulunun oylamasında kaybetti.
Bazı eyaletler candidate'lar yani adaylar için daha önemli oluyor. Birçok eyalet hep aynı partiye oy verirken bazı eyaletlerdeki oylar yakın oluyor ve seçimden seçime değişebiliyor. Eyalet İngilizce'de state demek. Bu şekilde seçimden seçime farklı bir parti için oy kullanabilen eyaletlere ise swing state deniyor. Bunu salıncak eyalet gibi düşünebilirsin. Bazen demokratlara, bazen de cumhuriyetçilere oy çıkıyor. Örneğin Florida is a swing state, Florida bir salıncak eyalettir demek. Voters yani oy verecek kişiler oylarını verirlerken oy pusulalarını kullanırlar. Oy pusulası İngilizce'de ballot demek. Seçimlerde oy verebilecek herkes oy veremeyebiliyor ve bu durumda bir seçmen katılım oranı oluşuyor. Seçmen katılım oranı İngilizce'de voter turnout demek. Bu sene pandemiden dolayı özellikle posta yoluyla oy pusulası gönderme prosedürü uygulanıyor. Bunlara mail-in ballot yani posta yoluyla gönderilen oy pusulası deniyor. Bu sıralarda da bu uygulama bir hileye veya sahtekarlığa olanak sağlayabilir mi diye oldukça tartışılıyor. Hile veya sahtekarlık İngilizce'de fraud demek. Evet, harikasın. Şimdi gerçek hayattan kliplerle öğrendiğimiz kelimeleri pekiştirelim. Ama önce tüm gördüğümüz kelimeleri hızlıca bir tekrar edelim. Party, parti; election, seçim; nominee, başkası tarafından gösterilen aday; primary election, ön seçim; general election, genel seçim; to vote, oy vermek; to register to vote, oy vermek için kayıt olmak; voter, seçmen veya oy veren kişi; Democrat, demokrat; Republican, cumhuriyetçi; Independent, bağımsız; candidate, aday; to run, yarışmak; campaign, seçim yarışı; rally, miting; Incumbent, şu an görevde olan aday; challenger ise meydan okuyan aday; Term, dönem; debate, münazara; Moderator, moderatör; Electoral College, seçmenler kurulu; Electorate, seçmenler kurulunda oy veren kişi; Popular vote, halk oyu; State, eyalet; Swing state, salıncak eyalet; Ballot, oy pusulası; Voter turnout, seçmen katılım oranı; Mail-in ballot, posta yoluyla gönderilen oy pusulası ve fraud, sahtekarlık veya hile. Harika. Şimdi öğrendiğimiz kelimelerin kullanıldığı birkaç klibe bakalım. İlk klibimiz bir televizyon programından. Bu televizyon programı Hillary Clinton'ın halk oylamasını kazandığını söylüyor ve "Hillary Clinton won the popular vote" diyor. Burada popular vote halk oylaması demek. İzleyelim.
Hillary Clinton won the popular vote.
İkinci klibimizde konuşan kişi şöyle bir cümle kuruyor. Sahtekarlık veya hileyi hesaba katsam bile bu seçimlerdeki katılım inanılmazdı. Bu cümleyi de şöyle kuruyor. Even if you account for fraud, the turnout in this election was amazing. İzleyelim.
Even if you account for fraud, the turnout in this election was amazing.
Üçüncü klibimizde konuşan kişi şöyle diyor. Bu, insanların çıkıp başkana ve cumhuriyetçilerin adayına oy vermelerini sağlayacak bir şey. Bu cümleyi de şöyle kuruyor. This is something that would cause people to come out and vote for the president and vote for the Republican nominee. İzleyelim.
This is something that would cause people to come out and vote for the president and vote for the Republican nominee.
Sıradaki klibimizde konuşan kişi başkanlık için adaylığını açıklıyor ve şöyle bir cümle kuruyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı için yarışacağımı açıklıyorum. Cümleyi de şu şekilde söylüyor. I am announcing that I'm running for President of the United States.
I am announcing that I'm running for president of the United States.
Sıradaki klibimiz bir talk show'dan. Konuşan kişi şöyle diyor. Trump dün akşam Kuzey Dakota'da bir seçim mitingi yaptı. Bir haftadaki üçüncü mitingi. Bu cümleleri de şöyle kuruyor. Trump held yet another campaign rally last night in North Dakota, his third rally in a week. İzleyelim.
Trump held yet another campaign rally last night in North Dakota, his third rally in a week. Now,
Altıncı klibimizde konuşan kişi, tüm seçmenler oy kullanma hakkına sahiptir ve aynı oy pusulasını alırlar diyor. Bu cümleyi de şöyle kuruyor. All the voters get to vote and they get the same ballot. İzleyelim.
All the voters get to vote and they get the same ballot.
Son klibimize bakalım. Bu klibimizde sunum yapan bir kişi şöyle diyor. Adaylar münazara öncesinde ne durumdaydı? Çoğu ankete göre Donald Trump Hillary Clinton'ın arkasındaydı. Bu cümleleri de şöyle kuruyor. So how do the candidates stand prior to this debate? Well, according to most polls, Donald Trump is lagging behind Hillary Clinton. İzleyelim.
So, how do the candidates stand prior to this debate? Well, according to most polls, Donald Trump is lagging behind Hillary Clinton.
Evet, harikasın. Artık seçimlerle ilgili 28 güncel kelimeyi biliyorsun. Bu kelimelerle güncel haberleri takip edebileceksin ve istersen bu konularda konuşabileceksin. Videonun başında da dediğim gibi günlük kalıplar serisinde gösterdiğim tüm kelimeleri ve cümleleri bir dosyada topluyorum. Eğer tüm kelimelerin ve cümlelerin tek bir dosyada elinin altında olmasını istiyorsan hazırladığım bu dosyayı ücretsiz olarak indirebilirsin. Dosyayı indirmek için köşeye veya bu videonun altındaki bağlantıya tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Dosya belirtmiş olduğun o adrese hemen gönderilecek. Ayrıca gelecekte yayınlayacağım videoları kaçırmak istemiyorsan ekranda bulunan abone ol düğmesine ve videonun altındaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve her zamanki gibi sonraki videolarda görüşmek üzere.